Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Hac suresine geldik muhtasar Arapça tefsirde. E, ve bu sure için ne diyor? Medeniyetun, Medine'de nazil olmuştur. Min mekasıdus sure, bu surenin maksatlarından yani gayelerinden mesela bir tanesi şudur diyor. Zikru ta'zim, yani tazimi, e, tazim ne? Yüceltmek, yüceltmeyi zikretme. Vel istislam lillah, ve Allah'a teslim olmayı zikretme. Ne yoluyla? Min hilali yoluyla, e, vesilesiyle ardı meşahidil azame vel kudretil ilahiye. E, Allahu Teala'nın işte ilahi e, kudretinin ve azametinin e, meşahit sahnelerini, manzaralarını sunarak, takdim ederek, e, yani bu yolla e, onun işte yüceltilmesi ve ona, yani Allahu Teala'ya teslimiyet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel nas, ey insanlar, e, ittekû rabbekum, Rabbinizden e, sakının. E, evet, inne zelzelete saati, muhakkak ki o kıyamet sarsıntısı şey'ün azimun, pek büyük bir şeydir. Evet, ya eyyühen nas, ey insanlar, ittekû rabbekum, Rabbinizden sakının, bimtithali ma emarakum bihi, size emrettiği şeylere tutunarak, vel keffi amma nehakum anhu, ve sizden nehyettiği şeylerden elinizi çekerek, innema evet, innema yusahibul kıyamete min zelzeletil ardı, o kıyamete eşlik edecek olan yer sarsıntısı ve gayriha minel ehval, ve diğer korkular, diğer dehşetli hadiseler emrun azimun, çok büyük işlerdir. Yecibul istidat lehu, ona hazırlanmak gerekir. Bil alemi, ameli, amel ile bima yerdallah, Allahu Teala'nın razı olduğu amel ile. Yevme teravneha, o gün görür, ne yaparsın, ne yaparsınız, görürsünüz. Tezhelu kullu murdi'atin amma erda'at. Yani her emzikli kadının emzirdiğini, e, tezhelu, e, unutup gittiğini görürsünüz. Ve tada'u kullu zatin zati hamlin hamleha. Ve her hamile kadının e, yükünü e, bıraktığını e, görürsünüz. Ve teren nase, burada yükü derken yani karnındaki bebeği düşürdüğünü. Ve teren nase, insanları görürsün sukara, sarhoş bir halde. Ve mâhum bisukara, oysa onlar sarhoş değillerdir. Velakinne azâballahi şedid, ancak Allah'ın azabı çok şiddetlidir.
Yevme tuşahiduneha, evet onu gördüğünüz gün, tagfulu kullu murdi'atin an radi'iha, yani her emziren kadın emzirdiğinden gaflette bulunur. Yani artık onu umursamaz. Ve tuskitu kullu sahibeti hamlin hamleha min şiddetil havfi. Evet, her e, hamile e, yani yük sahibi, her hamile e, kadın o günün işte korkusunun şiddetinden bebeğini düşürür. Ve teren nase min gıyabi ukulihim, e, insanları akıllarının yokluğundan misle sukara, e, yani e, sarhoşlar gibi görürsün. Min şiddeti hevlil mevkif, durumun e, işte korkusunun şiddetinden. Ve leysu sukara min şurbil hamir, onlar içki içtikleri için sarhoş değiller. Velakinne azaballahi şedid, ancak Allah'ın azabı şiddetlidir. Fakat efkadahum, onlara ne yapmıştır? Ukulehum, akıllarını kaybettirmiştir. Ve minen nasi, insanlardan kimisi men yucadilu fillahi, Allah hakkında tartışmaya girer. Bi gayri ilmin, bilgisizce. Ve yettebi'u kulle şeytanin merid, ve e, her azgın şeytanın peşine düşer. Ve minen nasi men yuhasimu fi kudretillahi ala ba'til envati dune ilmin yesteniddu ileyhi. Evet, insanlardan bazıları bilgisiz olarak e, ala ba'til envat, yani ölülerin diriltilmesi konusunda e, işte e, bir dayanacakları bilgi olmadan Allah'ın kudretine e, hasımlık yaparlar, isyan ederler. Ve yettebi'u fi i'tikadihi, ve o tür kimseler inancında ve kavlihi ve sözlerinde külle mütemerridin ala rabbihi, her Rabbine e, inatçı, inatçı olan kimselere tabi olurlar. E, mineşşeyatın, şeytanlardan ve min eimmeti dalal, ve dalaletin yani sapkınlığın önde gelenlerinden. وَلَمَّا ذَكَرَ اللّٰهُ مَا يُسَاحِبُ قِيَامَ السَّاعَةِ مِنْ اَهْوَالٍ. Evet, Allahu Teala kıyamet saatine eşlik edecek olan korkuları e, zikredince redde alellezine yunkirunel kıyamete vel ba'se, e, ve nereye döndü? E, o kıyameti ve dirilişi inkar edenlere e, döndü ve e, ne buyurdu? Kutibe aleyhi, e, onun üzerinde, onun hakkında takdir edilmiş, yazılmıştır. Ennehu men tevellahu, kim onu dost edinirse, yani şeytanı, fe ennehu yudilluhu, muhakkak ki onu saptırır, ve yehdihi ila azabis sa'ir, ve onu alevli ateşin azabına sevk eder.
Kutibe ala zâlikel mütemerrit. Evet, bu isyankar, değil mi? Asi üzerine min şeyatin, yani şeytanlar, şeyatinil insi vel cin, bu e, ins ve cin şeytanlarından isyankar, asi olanlar üzerine yazılmıştır. Enne men ittebe'ahu, e, ona tabi olan ve saddaka bihi, ve ona inanan, fe innehu muhakkak yudilluhu an tariqil hakkı. Evet, kendisine inananı şeytan hak yoldan saptırır ve yasukuhu ila azabin nar, ve onu ateşin azabına sevk eder. Bima yekuduhu ileyhi minel küfri vel maasi. Evet, ona küfür ve isyandan ne yaparak? Önderlik ederek. Ya eyyühen nas, ey insanlar, in kuntum fi raybin, eğer şüphede iseniz, minel ba'si, dirilişten, fe inna halaknakum min turabin, gerçekten sizi bir topraktan yarattık. Summe min nutfetin, sonra bir nutfeden, yani bir damla sudan. Summe min alakatin, sonra bir alakadan, yani pıhtılaşmış kandan. Summe min mudgatin, sonra bir e, neyden? E, bir parça, bir et parçasından. Muhallakatin, e, yaratılışı belli ve gayri muhallakatin, ve yaratılışı bel, belirsiz, yani yaratılışı belli belirsiz bir et parçasından. Linubeyyine lekum, ki size e, gösterelim, beyan edelim. Ve nukirru fil erhami, yani kudretimizi açıkça gösterelim. Ve nukirru ne yaparız? Yerleştiririz e, onu fil erham, rahimlerde. E, ma neşâ'u, dilediğimiz e, dilediğimizi ila ecelin müsemmen, yani belirli bir süreye kadar. Sümme nuhricukum tıflen, sonra sizi çocuk olarak çıkarırız. Sümme litebluğu eşuddekum, sonra buluğ çağına ulaşmanız için sizi büyütürüz. Ve minkum men yuteveffa, e, ve e, sizden e, kiminizin canı alınır. Ve minkum men yuraddu ila erdelil umur, yine e, kiminiz de ömrün en rezil haline e, döndürülür. Yani en perişan ihtiyarlık dönemine döndürülür. Likeyla ya'leme min ba'di ilmin şey'en, e, ki o e, işte ne, ne olsun diye bilip öğrendikten sonra hiçbir şey bilemez hale gelsin diye. وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً, ve yeri de kuru görürsün. فَاِذَا اَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ, onun üzerine su indirdiğimizde ihtezzet, titreşir ve rabet, kabarır ve enbetet, bitirir min kulli zevcin behiç. Yani her güzel çiftten bitkiler bitirir.
Ya eyyühen nas, ey insanlar, in kâne ledeykum şekkun fi kudretina, eğer bizim kudretimiz hakkında ha, neye ala ba'thukum ba'del mevt, yani ölümden sonra sizi dirilteceğimize dair kudretimiz hakkında sizde şüphe varsa feteemmelu fi halkikum, yaratılışınızı düşünün. Fakat halakna ebakum Adem min turab, atanız Adem'i topraktan yarattık. Sümme e, sonra e, ne yaptık? E, evet, burada halakna diye devam edebilir. Halakna zürriyetehu, onun zürriyetini, neslini min meniyin, e, evet, yakzifuhu racul fi rahmil mer'e, yani racül bir e, erkeğin kadının rahmine attığı meniden yarattık. Sümme yetehavvelül meni, sonra o meni e, demen camiden, evet, katı bir kana dönüşür. Sümme yetehavvelü demul camid, sonra katı kan ila kat'ati lahmin, e, bir et parçasına dönüşür. Tuşbihu kat'atel lahmil memduğa, çiğnenmiş bir et parçasına benzeyen bir ete dönüşür. Sümme tetehavvelu kat'atul lahmi, sonra o et parçası da imma ila halkın seviyyin yebka fir rahmi, ya rahimde kalan düzgün bir ya işte yaratılışa dönüşür. Hatta yahrucu mevluden hayyen, ta ki diri canlı bir bebek olarak çıkıncaya kadar. Ve imma ila halkın gayri seviyyin yeskutuhur rahim, ee, ya da e, o rahimden işte düşecek düzgün olmayan e, bir e, yaratılışa dönüşür. لِنُبَيِّنَ لَكُمْ قُدْرَتَنَا بِخَلْقِكُمْ اَطْوَارًا, e, ki sizi böyle tavır tavır, yani aşama aşama yarattığımıza dair kudretimizi size açıklayalım. Ve nusbitu fil erhami ma neşâ'u minel ecinne, evet, o ceninleri, dilediğimiz ceninleri rahimlerde tutarız. Hatta yulede fi ecelin muhadded, yani belirlenen bir sürede doğuncaya kadar. Ve huve, o da e, tis'atu eşhurin, dokuz aydır. Sümme nuhricukum min butuni ummahatikum etfalen, sonra annelerinizin karnından sizi çocuklar olarak çıkarırız. Sümme litesulu tesilu ila kemal kemalil kuvveti vel akıl, sonra e, çıkardıktan sonra işte tam kuvvete ve e, akla erişmeniz için büyütürüz. Ve minkum men yemutu kable zalik, sizden kiminiz bundan önce ölür. Ve minkum men yaişu hatta yebluğa minel herem, E, ve sizden kimisi de yaşlılığa erişinceye kadar yaşar. Haythu ted'uful kuvve, ki o zaman kuvvet zayıflar ve yed'uful akıl, akıl zayıflar. Hatta yasira esve halen mines sabi, hatta çocuktan daha kötü bir hale gelir. La ya'lemu şey'en mimma kâne ya'lemuhu, bildiği şeylerden hiçbir şey bilmez bir hale gelir. Ve teral arda, yeri de yabiseten la nebate fiha, yani üzerinde bitki olmayan kuru bir halde görürsün. Fe izâ enzelna aleyha ma'el matar, ona yağmur suyu indirdiğimiz zaman tefettahat anid nebat, bitkiler açılır. Ve ertefeat bi sebebi numuvi nebatihi, ve o bitkilerin gelişimi sebebiyle yükselir. Ve ahrecet min kulli sınıfin minen nebati, e, evet, cemilil manzar, manzarası güzel olan bitkilerden her türlü sınıf ondan çıkar. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin e, bazı dersleri diyor. Vücudul istidat li yevmil kıyameti e, bizadit takva. E, evet, yani e, kıyamet günü e, için takva azığıyla hazırlanmanın gerekliliği. Yine şiddetu ehvalil kıyame, kıyametin korkularının şiddeti, haythu öyle ki e, tensa el murdi tifleha, emziren anne çocuğunu unutur ve e, yine tuskitul hamil hamleha, hamile yükünü e, düşürür ve e, tezhebu ukulun nas, ve insanların akılları gider. Et tederruç fil halqi e, sünnetun ilahiye, yaratmada derece derece, yani aşama aşama gitmek ilahi sünnettir. Delaletül halqil evvel ala imkanil ba's, yani ilk yaratılış delaleti neye delildir? İlk yaratılış, yani öldükten sonra dirilişin mümkün olduğuna delildir. Zahiratul matar, yağmur olgusu ve ma yetbe'uha min inbatil ard, ve onu takip eden işte yerin e, bitki bitirmesi. Delilun melmusun. Melmus ne? Somut demek. Somut bir delildir. Ala ba'sil envat, ölülerin işte dirileceğine somut bir delildir dedi. Ve burada e, kaldık. Gelecek bölümü diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.